Bırak atımı canavar baba.
Bırakmam, gelemezsin, yeter artık. Ya sen nasıl bir kahramansın ya? Çok hiç mi yorulmuyorsun? Suna yardım et. Canavar çok yoruldu, gelme. Gelme üstüme, gelme.
Ben şövalyeyim.
Ya gelme artık, çok yoruldum.
Dur. Eğil. Aa!
Oh. Tamam pes. 5 dakika mola istiyorum kahraman. Tamam mı? 5 dakika mola hakkımı kullanmak istiyorum.
Sana 5 dakika mola veriyorum. O arada ben de görevlerimi yapacağım. Sonra kaçsan iyi edersin.
Tamam, kaçacağım tabii ki.
Neymiş diğer görevi?
Hayrını yaptım milkshake'leri getirmek. Hadi ben gittim.
Hadi fırla.
Hayır Azula, geliyorum.
Babası, bu bal arası biraz uzamadı mı sence de?
Sorma ya. Her geçen gün uzuyor. Keşke hiç büyümese ama.
Aa, o ne demekmiş ya, ne güzel sağlıklı sağlıklı büyüyecek benim güzel kızım. Hem büyüyecek de daha başka olanları kovalayacak. Aa, niye yüzün düştü? Hazırlıklı ol ha, gelecek o günler.
Hazır falan olmayacağım ya. Söyleme öyle şeyler.
Nedenmiş?
O Keremcan zaten ilanı aşk ettin de bir gıcık oldum yani çocuğa.
<laughs> Fark ettim onu.
Evet, milkshake'ler geldi.
Hı. Nazik kahramanım benim.
Al bakalım. Canavar babama enerji gelmesi için ona milkshake verdim.
Aferin benim kızıma. Hı, babasından başka kimseyi kovalamaz o.
O ne demek?
Baban seni kıskanıyor bal arısı. Başka olanları kovalamandan korkuyor.
Babacığım ben başka olanları kovalamam. Ayrıca ben evlenmeyeceğim.
Güzel kızım benim. Kıyamazmış babasına. Tamam, ileride evlenebilirsin belki. Ama ileride, çok ileride. Yani bayağı abartı derecede ileride yani. O zaman da gelsin damat bizim evde kalsın, tamam mı? Sen gidersen yokluğuna dayanamam ben.
<laughs> Ya baba.
Oh. Hadi Suna sen de gel.
Yok.
Niye?
Kitap okuyacağım.
İyi peki tamam. Hadi 1, 2, 3 kaçtım.
Hadi.
Gel buraya.
Nejat ne oldu? Bir şey olmuş.
O kadar emek verdik. Defile yaptık. Ortak bulduk. Tam her şeyi hallettik derken ne oldu biliyor musun Suna? Bütün bu yaptıklarımız kime yaradı sence?
Tahmin etmeye korkuyorum.
Hande başımıza patron olarak geldi.
Ne sen? Nasıl olur böyle bir şey? Sen ciddi misin?
Ortak olduğumuz şirket CEO olarak Hande ile anlaşmış.
Ah ben nasıl yaptım böyle bir hatayı ya? Nasıl geldim bu oyuna?
Geri alınamıyor mu? Ne bileyim iptal edemiyor musun?
Sözleşmeyi feshetmek istiyorum ama cezai şart o kadar ağır ki imkansız gibi bir şey. Resmen kendi ayağımızla tıpış tıpış Hande'nin tuzağına düştük.
Yok mu bir yolu Nejat?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şu an Serkan şirkette, o bir şeyler yapmaya çalışıyor işte. Ben sinirlendim çıktım.
Çok üzüldüm ya.
Ya normalde ben kimdir nedir araştırırdım. Bulurdum yani kimse. Ama aklım Kayra'daydı. Birine emanet ettim, Cem'e verdim işi. Sonuç burada işte. Hata bende, hata bende. Kendin halletsene şu işi.
Sen hata falan yapmadın Nejat. Kızınla ilgileniyordun sen.
Ya ne bileyim Suna işte sonuç ortada. Hem kızımı kaybettim hem de şirketi. Hem de ekonomik olarak en güçlü olmam gereken zamanda. Ben bu sözleşme şartını yerine getirip o tazminatı ödesem iflastan beter olacağım. Kayra'yı geri kazanmak artık hayal benim için.
Hayır Nejat, hiçbir şey bitmedi. Şirketin %49 hala senin değil mi? E tamam, geri kalanını da kazanmanın bir yolunu buluruz, savaşırız. Alırız. Ayrıca sen Kayra'yı da kaybetmedin. Umutsuzluğa kapılamazsın. Senin Kayra için güçlü olman lazım.
Güçlü olmam lazım değil mi? Doğru, güçlü olacağım. Hem zaten yapacağımız şeyler var. Mesela Kayra'nın mutlu bir aile hayatının olduğunu göstermek için hemen evlenmemiz lazım. Ne oldu?
Ya bir şey olduğu yok.
Bir sorun yok değil mi?
Hı hı, sorun yok.
Acele ediyor gibi oldum. O yüzden böylesin. Dinle beni. Bizim zaten daha davaya bir ay gibi bir zamanımız var. Hemen yarın evlenelim demiyorum. Senin hak ettiğin gibi, hayalindeki gibi dört dörtlük bir düğün yapacağıma söz veriyorum.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Eğer dediğin kadar Kayra ile Nejat'a değer veriyorsan bunların olmasına sebep olmazsın. Ha bu arada bu konuştuklarımızın aramızda kalması gerektiğini hatırlatmama gerek yok herhalde. Eğer Nejat en ufak bir şey öğrenirse teklifim geçersiz olur. Nejat kızını eskisi kadar göremez. Sen de bütün bunlara sebep olduğunu bile bile yaşamaya devam edersin. Seçim senin.
Nasıl istersen öyle yaparız.
Bir problem olmadığına emin misin?
Ha, yok ya, bir sorun yok. Sadece şu şirket olayına biraz moralim bozuldu da.
Peki.
Babam çağırıyordu seni kaç gündür. İstersen bu akşam gidelim, biraz moral depolarız ha.
Tamam olur.